Merhaba, hoş geldiniz. Vallahi ben de hoş geldim aslında. Ben hoş geldim lan. Ulan size ne oluyor ya? Ben zaten buradayım, siz geldiniz. O kadar çok maç oynuyoruz ki artık sıkıldım ya. Bugün herkese çok fışkırttığım için çok mutluyum. Ama istiyorum ki insanlar da bana kolonya fışkırsın. Böyle olmuyor. Allah rızası için buradan futbolcu arkadaşlara bir daha sesleniyorum. Maç bitiyor. Herkes birbirine böyle el tokuşturur. Abi biz ceza sahası içinde böyle değil miydik? Böyle böyle. Ana baba günü değil miydi ya ceza sahası içi? Sarılıyordun bana, ne oldu? Maç bitti, böyle mi oldu ya? Sosyal mesafe mi oldu? Kafayı mı yedin birader sen? Herkese kolonya fışkırtmaktan yoruldum. Artık siz de fışkırdı kardeşim yüzüme gözüme. Yok kardeşim, olmuyor ya. Vallahi yani zaten sinirliyim. Abi zaten kura şansımız yok bizim. Ve böyle bir şey olamaz ya. Ben kuradan önce yani nal mı yalamadım, pirinç mi yutmadım, mutlu sonlu hocalara mı gitmedim, kuşların altından mı gezmedim? Olmuyor abi, olmuyor. Zaten bize sayısal da çıkmıyor. Yani kaç haftadır devir etti, etti, etti lan dedik. Artık bir yerde altılıyı vururuz. Olmuyor diye altılı bile bilemiyoruz ya. Abi hep kasa kazanıyor. Şimdi de Şampiyonlar Ligi kazanacak ya. Ben abi bak zaten dört büyüklerin Avrupa'ya gitmediği yerde ben bir şüphelendim. Lan dedim burada bir enayilik var. Biz gidiyoruz ama başımıza bir haltlar gelmesin dedim. Dedim, uyardım ama geldi abi. Ya Azrail geçmiş olsuna geldi. Abi dedi geçmiş olsun. Vallahi Allah kurtarsın dedi sizi ya. Ölüm grubuna düşmüşsünüz. Lan dedim ölüm grubu ne? Ölüm grubu ne ki? Bu farklı bir yer ya. Bize farklı bir şey yapacaklar dedim ya. Artık yeni bir isim çıkartacağız ortaya. Vallahi billahi ya. Perişan olduk ya. Uf. Abi iyi yönden bakayım diyorum. Abi Avrupa'ya gideriz. Ya işte Almanya millet dışarı çıkamazken biz iki bir şey görürüz. Ya zaten Almanya'da vize mize çıkartıyor. Bir şeyler olur. Belki görüşürüz. Orada kalırız gözüyle bakıyorum. Lan dedim sayısaldan belki çıkar bir 20-25 trilyon falan çıkar da yani gider orada kalırım. Zaten oynayacağım burada 3-5 sene anca oynarım. Beni daha oynatmazlar abi. Ben bu kadar konuşmayla beni kimse oynatmaz hiçbir yerde. Barındırmazlar ya. Herkesi karşıma alıyorum. Artık yoruldum abi. Kimse de konuşmuyor. Bir tek konuşan benim ya. Vallahi billahi ya. Vallahi burada hani derler ya sen Sivas'ı seyret yar ben de seni. Vallahi ben de Sivas'ı öyle seyrediyorum ya. Bal kaymak birader. Vallahi. Buradan Karabağ'daki dostlara da salamlar olsun. Ne diyelim? Vallahi çok da bir şey demeyelim ya artık vallahi yorulduk da ne diyecek yani. Abi Kinder sürpriz yumurta şansımız bile yok ya. Kinder'den bile daha güzel sürprizler çıkıyor. Bize o sürprizler çıkmıyor ya. Allah'ım ya. Vallahi perişan olduk ya. Ya biz modern köle miyiz biraderim ya? Vallahi biz modern köle miyiz ya? 3-5 trilyon 20 tam 30-40 trilyon para kazanıyor olabiliriz de abi. Ben Nusret'e gidip bir et yemeyecek miyim? Yani belki altınlı bir et yemek istiyorum. Abi yiyemedikten sonra ne kıymet harbiyesi var? Yok ki. Yok yani. Nusret'e geçmiş olsuna bile gidemiyoruz ya. Adam twerk olayı sonrası neler çektiğini bir ben bir Allah bilir diyeceğim. Onu da bilemiyorum. Geçmiş olsuna gidemedik çünkü. Yok abi yok. Yok ya yok yok yok. Zaten bir de milli takım şey var. Ya şimdi milli takım hakkında konuşacağım olmayacak. Diyecekler ki ulan bu terbiyesiz bak milli takım hakkında konuşuyor. Oğlum öyle değil.
Ya abi kampta 20 gün önce bıraktığım adamı lan 20 gün sonra yine aynı yerde buldum. Adam yerinden kıpırdamamış namussuz ya. Ulan kalk iki hareket et, iki antrenman yap. Yok. Ulan biz özel maçlar şunlar bunlar koşturalım, her yere gidelim. Abi gel oyna oynayalım. Abi gel oynama oynamayalım. Ne derlerse he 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 diye gezelim. Bu adam burada yatsın. Ulan 20 gün kafa izni almış bu adam ya. Askeriyede miyiz oğlum biz? Ne yapıyorsun? Vallahi ben anlamadım ya. Yoruldum abi, yoruldum. Vallahi yoruldum. Bu genç yaşımda saçlarımda beyazlar aklar çıktı ya. Hayır zaten kaleciler hakkında konuştuk. Kaleciler de hedef tahtasına düştük ya. Muslera bak adam geçmiş olsun, ne oldu? Lisansını iptal mi ettiler? Ne oldu? Allah yardım etsin ya. Allah sabırlar versin. Bak maç esnasında gördün. Oğlum o kaleci beni nasıl vurdu öyle ya? Ya topu bir sektirdi, iki sektirdi. Ben arkam dönük. Arkamdan hançerledi. Vallahi arkamdan vurdu beni ya. Hem de tam kafadan. Bir sektir, iki sektir. Tak bir vurdu böyle. Ah, kafa gitti böyle. Kafam içine girdi sandım ya. Beyin hücrelerim öldü abi. Vallahi billahi bak. Bak futbol öyle kolay değil ha. Buradan çocuklarınızı futbola yönlendiriyorsunuz ama öyle kolay değil abi. Kafama çarptı böyle, ooo dedim, öldüm ya. Vallahi öldüm. Halüsinasyonlar görüyorum. Her şey film şeridi gibi geçiyor. Paralarım akıyor ve ben harcayamıyorum. Psikolojim bozuluyor. Ulan üzerime doğru koşan bir güruh var. Ne olduğunu anlayamadım. Köşe direklerin oraya koştum. Üzerime çullandılar. Oley diyorlar, seviniyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar. Lan dedim başım ağrıyor, hala başıma vuruyorsun ya. Delirdim mi lan falan. Yok abi kendimi zar zor kurtardım onların arasından. Ya vallahi perişan oluyordum. Gol atmışız, haberimiz yok ya. Nereden bileyim abi, bize isteyerek gol atan bile değilim. Bir de istemeyerek gol atıyorum ya. Oh, vallahi kötüyüm ya. Vallahi kötüyüm. Ben gideyim abi. Ben soyunma odasına gidiyorum abi. Acil alttan vuruyorlar abi. Hadi görüşürüz.